Saygıdeğer basın emekçileri,
Cumhuriyet Halk Partisi C H P milletvekilleri saha çalışmaları kapsamında Yozgat'a gelerek basın mensupları ve vatandaşlarla buluştu.
hoş geldiniz. Bugün e, Yozgat'ta bütün ilçelerimizde Yozgatlı'nın sorunlarını yerinde dinleyip yerinde en yetkili ağızlardan sorunları tespit etmek amacıyla sahada olacağız.
Biz Yozgat'ı on dokuz Nisan'dan sonra başka bir gözle görüyoruz. Çünkü yüzde altmış beş yetmişlere yakın yıllardır oy alan Yozgat'ın iktidarın bile toplayamadığı bir mitingle artık Yozgatlı'nın tamam dediğini gördük.
Sizlerle buluşmamızın adı basın toplantısı değil, basınla buluşma. Ee, siz aynı zamanda bölgenizin gözü kulağısınız. Sizin de sorunlarınız var ve sizin sorunlarınızın çözümü bölgeyle merkez arasındaki iletişim açısından en önemli unsur ve odaklardan biri. O nedenle basın kuruluşlarımızın sorunlarının neler olduğunu da öğrenmeye çalışıyoruz.
Ben Ankara'da doğma büyümeye bir Yozgatlıyım. Çocukluğumda çok gelirdim ben. Fakat elli sene gel- önce geldiğim Yozgat'ta şu anki Yozgat'ta bir değişiklik görmüyorum. Binalar değişmiş, merkez aynı. Zaten bir şehir gelişiyorsa hepimiz görürüz. Çiftçisi kalkınıyorsa, esnafı kalkınıyorsa, şehir büyüyorsa, göç gitmiyorsa, şehrin nüfusu artıyorsa o zaman demek ki bu şehir nedir? Gelişiyordur. Millet Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne geçmiş, bu iktidarın gitmesini istiyor. Bakın bu iktidarın gitmesini istiyor. Çünkü artık insanlar perişan. Emekli perişan, asgari ücretli perişan. Şu an memura verilen zam ortada. İki emekli, karı koca emekli maaşını otuz iki bin lira alıyor, yirmi altı binlik kiraya veriyor. E siz geçinin, hadi milletvekilleri geçinsin, biz o parayla geçinebileceğiz mi bakalım. Bakın Yozgat mitingi oldu. Taşıma dediler. Yok şöyle dediler. Biraz da bana bahane buldular. Çok laf söylediler bana. Kardeşim millet yüz elli tane arabayla millet köyünden geldi, köyünden. Yozgat'ın köyünden buraya geldi. Bizim emeklimiz perişan emeklimiz. İnsan emekli olduğu zaman ne yapar? Torununu sever. Böyle köyüne gelir, tatilini yapar. Yazlık tatiline gider. Ama şu anki iktidarın döneminde emekli yetmiş beş yaşına kadar çalışıyor. Şimdi o kadar çok üniversite açmışlar. iki yüzden fazla. Herkes üniversite mezunu. Herkes işsiz. Sanat bitmiş. Meslek bitmiş. Yani öyle bir duruma getirmişiz ki Afganlı çoban olmasa tarım yok.